Birinci Bölüm. Ekonomi tarihi tüketimle başlar. Tarih öncesi çağlar. Tarih öncesi çağlar, karanlık çağ, taş çağı ve maden çağı olarak üçe ayrılarak inceleniyor. Milattan önce altı yüz binden öncesine ilişkin herhangi bir bilgi olmadığı için o çağ karanlık çağ olarak adlandırılıyor. İnsan ve yaptıkları hakkında ilkel düzeyde de olsa bir şeyler bildiğimiz taş çağı yüz binlerce yıl sürmüş bir dönemi oluşturuyor. Taş çağında ilerleme oldukça yavaş olmuştur. Bu dönemin ekonomi tarihi açısından dört önemli olgusu vardır. bir. Alet yapımı ve kullanımı. iki. Ateşin bulunuşu. üç. Yerleşik yaşama geçişle birlikte tarım ve hayvancılığın başlaması. dört. Yazının buluşu. Maden çağında ilerleme daha hızlıdır. Bu çağın ekonomi tarihi açısından dört önemli olgusu söz konusudur. bir. Kent devletlerinin kuruluşu. iki. Belirli ağırlıkta standart metallerin para olarak kullanılması. Krallıklar arası ticaretin başlaması, bir anlamda uluslararası ticaret, İmparatorlukların kuruluşu ve ticaretin yaygınlaşması. İnsanın ortaya çıktığı andan itibaren tüketim tarihi de başlamış oluyor. Çünkü insanın üretime geçmesi uzun zaman alsa da tüketim işlevi en başından beri var olan bir faaliyettir. İnsan üretmeden, tasarruf etmeden on binlerce yıl yaşamıştır ama tüketmeden yaşayamaz. Günümüzde çeşitli nedenlerle bilinçli ya da bilinçsiz aşağılanan tüketim eylemi en temel insan eylemidir. Ekonominin de temel taşıdır. Paleolitik çağda insan. Paleolitik çağ alt, orta ve üst paleolitik olarak üç alt döneme ayrılarak inceleniyor. Bu dönemde insanın ataları lisan kullanmayı, ateşi taşlardan alet yapmayı, avlanmayı, mağara duvarlarına resim yapmayı öğrendiler. Paleolitik çağ milattan önce on bine kadar devam etti. Milattan önce on binde Mezolitik çağ, Orta Taş devri başladı. Bu dönem insanın kemiklerden alet yapmayı, köpeği evcilleştirmeyi başardığı, ok ve yayı icat ettiği dönemdir. Homo sapiens'in çıkışına kadar, hatta onun çıkışından on binlerce yıl sonrasına kadar insan tıpkı öteki hominidler gibi göçebe olarak yaşadı. İnsanın toplayıcılık, devşiricilik ve avcılıkla yaşadığı bu dönem yaklaşık olarak günümüzden beş yüz bin yıl önce başlıyor ve insanın yerleşik yaşama geçtiği günümüzden on bin yıl öncesinde sona eriyor. İnsanın hangi evrede avcılığa başladığı tam olarak bilinmiyor. Ama geçmişin çok büyük bölümünü ağaçlar üzerinde öteki primatlarla birlikte bulduğunu yiyerek ve hiçbir birikim yapamayarak geçirdiği sanılıyor. Bu dönemde insan meyveleri, ağaç kabuklarını, bitki köklerini yiyerek yaşamını sürdürmüştür. Bir başka deyişle yalnız, yalnızca üç temel gereksinimi beslenme, barınma ve üreme güdülerini kay- karşılamış oluyor.
Günümüzde primatlar neleri yapıyorsa insan da o dönemde aşağı yukarı onları yapıyordu. Bundan fazlasını yapabil Bundan fazlasını yapabilmek için, yani bu üç ihtiyacı karşıladıktan sonra gerisi gerisini kalan zamana gerisi kalan zamana bağlıydı. İnsanın o dönemde böyle bir artı zaman üretmesine olanak yoktu. Bütün zamanı bu üç gereksinimini karşılamakla geçiyordu. Bu dönemde insanın beslenmesinin kolaylaşması, nüfusun artmasına yol açan en önemli etkenlerden birisiydi. Bu noktada en büyük katkı çevre koşullarının değişmesiyle ortaya çıktı. Yaklaşık otuz bin yıl önce iklim değişimiyle buzullar erimeye başladı. Buzulların erimesine eşlik eden siklon rüzgarlarının getirdiği yağmur bulutları özellikle Avrupa'nın havasını nemli ve ılıman hale getirdi. Bu gelişme bitki örtüsünün hızla genişlemesine, hayvanların ve insanların beslenme olanaklarının artmasına yol açtı. Hayvan nüfusundaki artış bir yandan da insanların daha kolay avlanmasını sağladı. Dolayısıyla insan Paleolitik dönemi, hatta Neolitik döneminin bir bölümünü yalnızca tüketici olarak tabiatın ona verdiklerini tüketmiş ve hemen hiçbir şey üretmemiştir. Binlerce yıl yalnızca tabiatın verdiklerini tüketerek yaşamış olan insanın doğası tüketiciliğe bağlı olarak şekillenmiştir. İşbirliğinin doğuşu, insan gelişimin bir noktasında daha büyük hayvanları avlamaya başlamış olmalı. Bunu yapabilmek için kuşkusuz hem cinsleriyle bir işbirliğine girmiş olsa gerek. Birileri iri av hayvanlarını kovalarken diğerleri yolunu kesmiş ve kıstırmış, bir başka grup ise taştan yapılmış bir takım araçları kullanarak hayvanı avlamış. Burada sözünü ettiğimiz araç kullanımı insanın üretime geçişinin işareti olarak algılanmamalı. Çünkü üretimden kastettiğimiz şey tabiatın verdiklerinin yanında yeni bir şeyler üretmek eylemidir. Oysa burada insan araç üreterek tabiatın verdiklerine daha kolay ulaşmayı becermiştir. Yani burada tabiatın verdiğine yapılmış bir ekleme yoktur. Yapılan şey tabiattan daha kolay yararlanmaktır. O halde büyük hayvanların avlanması için girişilen faaliyetler daha geniş ve kapsamlı bir işbirliğine ihtiyaç duyuyor ve bu da insanların daha geniş topluluklar halinde bir araya gelmesini sağlıyor. Kadınlarla erkekler arasında oluşan ayrım da o sıralarda ortaya çıkmış olmalı. İnsanlar topluluk halinde yaşamaya başladığında daha güçlü olan erkekler avlanmaya giderken kadınlar geride kalıp çocukları beslemiş ve korumuş olmalı. Böyle bir adım insanın o aşamada tamamlanmış gibi görünen biyolojik evrimini sosyal evrim aşamasına taşımış olmaktadır. Değiş tokuştan ticarete. Ticaretin ilk şekli değiş tokuştur. Değiş tokuşun ilk ne zaman başladığını bilmiyoruz. Muhtemelen insanlık tarihi kadar eski bir eylem olsa gerek.
Değiş tokuşun daha örgütlenmiş bir şekli olan ticarete dönüşümüne ilişkin bulgular ise üst paleolitik çağ denilen milattan önce otuz beş bin on bin arasını kapsayan dönemi işaret ediyor. Orta ve Doğu Anadolu'da çok sayıda yatağı bulunan obsidyenden yapılma alet ve silahların Doğu Akdeniz sahillerinde Akdeniz kökenli midye ve istiridye kabuklarının Orta Anadolu'da bulunmuş olması ticaret ilişkilerinin buralarda gelişmiş olduğunun bir kanıtıdır. Bir başka kanıt da Don Nehri kıyısındaki Gagarino'da bulunan bazı çakmak taşlarının nehrin yüz yirmi kilometre kadar aşağısındaki bölgelerden, belki de diğer büyük kampın bulunduğu Konstantiniyye'den getirilmiş gibi görünmesidir. Ticaretin gelişmeye başlaması iki şeye öncülük etmiş gibi görünüyor. Ölçmenin, saymanın ya da daha genel olarak hesaplama sisteminin gelişmesi, yazının ortaya çıkışı, her iki gelişmenin de tica- Her iki gelişmenin de ticarette verilenlerin, alılanların ya da daha genel bir ifadeyle değiş tokuşun kaydını tutmaya yönelik olduğunu görüyoruz. Buradan giderek buluşların ihtiyaçlardan kaynaklandığını, ya, ka-, buradan giderek buluşların ihtiyaçlardan kaynaklandığı yaklaşımının bir anlamda doğruluğunu da ifade etmiş oluyoruz. Mezolitik çağda yerleşimler. İlk kez toprağa yerleşimin başladığı milattan önce on bin ile milattan önce sekiz bin yılları aralığını kapsayan Mezolitik dönemde arkeolojik araştırmalarda bulunan fosillerden hareket edildiğinde pek çok hayvanın insanlar tarafından avlanıp yendiği anlaşılıyor. Bunlar arasında geyik, ceylan, sığır ve çeşitli kuşlar yer alıyor. Ayrıca bu dönemde köpeklerin evcilleştirildiği, hayvan kemiklerinden av gereçleri yapıldığı ve ok, yayın icat edildiği anlaşılıyor. Yine aynı araştırmalardan sebze tüketildiğini görüyoruz. Mezolitik çağ avcılığın doruk noktaya çıktığı bir dönemdir. Bunda ok ve yayın bulunmuş olması da etkili olmuş olsa gerek. Bu dönemde en çok avlanan hayvanların başında ceylanların gelmesi de aynı şeye işaret ediyor. Aynı dönemde ilk kez tahılların bir bölümünün evcilleştirilmeye başlandığını görüyoruz. Arpa ve çavdar bunlardan en önde, en önde gelenleridir. Ayrıca bazı meyvelerin de yetiştirilmesi Mezolitik çağa denk geliyor. Artı zamanın ortaya çıkışı. Yalnızca tabiatın verdiklerini koparıp ya da çıkarıp yiyen insanın beslenmekten arta kalan zamanının tümü barınma ve üreme faaliyeti arasında bölünüyordu. Barınmadan kastettiğimiz yalnızca bir yuvada yaşamak değildir. Bu kavram düşmandan korunma ve dinlenmeyi de kapsıyor. İnsanın bu üç faaliyet dışında bir şey yapmaya zamanı kalmıyordu. Büyük av hayvanlarının avlanmaya başlanmasıyla ortaya artı zaman çıkmaya başladı. O zamana kadar günübirlik yiyecek O zamana kadar günübirlik yiyecek derleyip beslenen insan büyük av hayvanlarını avlayınca birkaç günlük yiyeceğini çıkarmaya başladı. İşte bu gelişme sonucunda altı gün içinde yiyecek peşinde koşmaktan kurtulan insan İşte bu gelişme sonucunda gün içinde yiyecek peşinde koşmaktan kurtulan insan başka şeyler yapmaya başladı. Bu başka şeylerin başında av bereketi için yapılan sihir ve büyüler geliyor. Dünyanın çeşitli yörelerinde bulunan mağaralarda o çağlardan kalma resimlerin pek çoğu avlanma sahnelerini betimliyor. Bunların bir çeşit sihir ve büyü, yani bugünkü karşı-, karşılığıyla dua olduğu sanılıyor. Artı zamanın elde edilmesi insanın yükselişinin en önemli aşamalarından biridir. Artı zaman bir bölüm insanın ava katılmak yerine başka işlerle uğraşmasına olanak sağlamıştır. Örneğin avlanma bereketi için sihir ve büyü yapanlar bugünkü din adamlarının atası sayılmaktadır. Bunlar ava katılmak yerine sihir ve büyü yapmaya başlamışlardır. Yani bir anlamda ava katılmadan avdan pay almaya başlamışlardır. Zaman içinde bu işler çok daha karmaşıklaşacak ve mağara duvarlarına resim yapanlardan ressam ve sanatçılara geçiş söz konusu olacaktır. Böylece büyük hayvanları avlamak insanlara fiziksel güç yanında beyin gücünü kullanmanın da gerekli olduğunu, daha da önemlisi avdan pay almanın haklı olduğunu ortaya koymuştur. İnsanoğlu binlerce yılda oluşan sosyal evrimine ters düşen ilk gelişmenin bu olduğu bu olduğunu İnsanoğlunun binlerce yılda oluşan sosyal evrimine ters düşen ilk gelişmenin bu olduğunu söyleyebiliriz. O zamana kadar yalnızca fiziksel olarak elde ettiğini yiyebilen insan ilk kez fiziksel olarak katkıda bulunmadığı bir şeyden pay alabilmektedir. Paleolitik ve Mezolitik çağın ekonomisi. Neolitik devrim öncesinde ekonomik faaliyetler dallardan, meyveleri yerlerden kökleri toplayıp yemeye, avlanmaya, bu işleri yapmak için alet yapmaya, barınmak amaçlı yerler oluşturmaya ve eğer elde yenmeden kalmış şeyler varsa bunları başkalarının elindekilerle değiş tokuş etmeye dayanıyordu. Bir de kabilenin ortak yaşamı için yapılan nöbet tutma, saldırganlara karşı birlikte savunma gibi ortak hizmetler de söz konusuydu. Böyle bir durumda gayri safi yurt içi hasılayı üretim açısından şöyle bir denklemle ifade edebiliriz. Gayri safi yurt içi hasıla eşittir toplama artı avlanma artı alet yapımı artı barınak yapımı artı ortak hizmetler. Konuya harcamalar açısından bakarsak toplanan şeylerin ve avların yendiğini, yani tüketildiğini, yan-, bunun yanı sıra bulunan bazı fazla malların kısıtlı da olsa bir mal değiş tokuşuna konu olduğunu düşünmek gerekir.
Örneğin postu olan bir hayvanı avlayan bir kişi bu postu başka şeyler, örneğin taştan yapılmış bir av gereci ya da yeni avlanmış bir hayvanın etinin bir bölümü karşılığında değiş tokuş yapabiliyordu. O halde ekonominin ya da onun bir bölümü olan ticaretin ilk biçimi olan barter'ın, yani pazarlık, tüketimden sonra ilk ekonomik faaliyetlerden birisi olduğunu kabul etmek gerekir. Bu durumda harcamalar açısından bakarsak şöyle bir gayri safi yurt içi hasıla denklemi yazabiliriz. Gayri safi yurt içi hasıla eşittir tüketim artı yatırım artı ortak harcamalar. Burada tüketim yukarıda değindiğimiz toplama ve avlama ile, ile burada tüketim burada tüketim yukarıda burada tüketim yukarıda değindiğimiz toplama ve avlama ile elde edilen yiyeceklerin tüketimi, yatırım alet yapımı ve barınak yapımı, ortak harcamalar da ortak hizmetleri yapanlara verilen yiyecek, içecektir. Neolitik dönem öncesi ekonomik yapı yalnızca tabiatın sunduğunu tüketmek için iklime ve doğal çevrenin kısıtlamasına tabiydi. İnsanın yaşadığı yerdeki bitki örtüsü ve hayvan topluluğu yaşam tarzını etkileyen en önemli unsurlardan biriydi. Bu nedenle farklı Bu nedenle farklı kıtalarda yaşayan insanların bir miktar da olsa farklı bitki örtüsü ve hayvan topluluğu ile ekonomisini yönlendirdiğini kabul etmek gerekir. İklim değişikliklerinin, örneğin kuraklığın ya da tam tersine aşırı yağışların bitki örtüsü ve hayvan topluluğu üzerinde etkisi olduğu ve bunun özellikle üretim yapamayan Paleolitik çağ insanının ekonomik yaşamını etkilediği açıktır. Dönemin bir başka ekonomik kısıtı da nüfusun sınırlı olmasından kaynaklanıyordu. Günlük beslenmeyle uğraşan göçebe bir yaşam süren insan nüfusu hızlı bir artış içinde değildi. Buna ek olarak hem bebek hem de yaşlıların ölüm oranının çok yüksek olduğunu tahmin edebiliriz. Böyle bir ortamın sakatların, güçsüzlerin, yeteri kadar koşayama, yeteri kadar koşamayanların yaşamasına izin vermediğini dikkate alırsak nüfusun hızlı artmamasının nedenleri ortadadır. Ok ve yay bulununcaya kadar avcılığın çok zor bir uğraş olduğunu tahmin etmek mümkün. Buna karşılık ok ve yayın devreye girmesiyle avcılıkta, avcılıkta ciddi bir artış olmuş ve bu gelişme daha iyi beslenmek suretiyle nüfus artışına yol açmış olmalı. Neolitik devrim ve üretime geçiş. Neolitik çağ ve toprağa yerleşme. Milattan önce sekiz bin Neolitik çağ yani Yeni Taş Devri başladı. Milattan önce sekiz bin dört bin beş yüz aralığını kapsadığı düşünülen Neolitik çağ, insanın birçok ekonomik devrimi peş peşe gerçekleştirdiği bir dönemdir.
O nedenle insanın binlerce yıl süren macerasının en önemli aşamasını oluşturur. Sonraki dönemlerde hiç kuşkusuz çok daha ileri adımlar atmıştır insan. Ama hiçbir dönem Neolitik çağ kadar önemli dönüşümlere yol açmamıştır. Bir başka ifadeyle Neolitik devrimler olmasaydı insan bugünkü aşamaya asla gelemezdi. İnsanın göçebelikten çıkarak yerleşik köy yaşamına geçmesi her şeyden önce işbirliğini ve ardından uzmanlaşma ve iş bölümünü getirmiştir. İnsanın toprağa yerleşmesiyle birlikte tarımsal üretim ve hayvancılık başladı. Bilim adamları arasında bu konu tartışmalıdır. Yani insanın yerleştiği için mi tarımsal üretim ve hayvancılık başlamıştır, yoksa bunlar başladığı için mi insan yerleşik yaşama geçmiştir? Bu yanıtı henüz tam olarak verilme bu yanıtı henüz tam olarak verilememiş bir sorudur. Buna karşılık yerleşim insanı üretime geçişinin başlangıcı gibi görünüyor. Çünkü insanlar ilk kez bir takım tarım ürünlerini ve hayvanları evcilleştirerek üretime geçmiştir. O zamana kadar tabiatın verdiğini tüketen insan bu kez tabiatın ürettiklerinin yanı sıra kendisi de üretim yapmaya, tahılları ekmeye, hayvanları besleyerek onların sütünden, etinden, postundan yararlanmaya başlamıştır. Buna tarım devrimi deniliyor. Yerleşmeyle birlikte yavaş yavaş meslekler de doğmaya başlamıştır. İnsan tabiatın verdiklerinden kat kat fazlasını üretmeye başlayınca artı zaman daha fazlalaşmış ve bambaşka işlerle uğraşması için zaman kalmıştır. Bu dönemde din adamlığı, mimarlık, çiftçilik, sanatçılık gibi meslekler ortaya çıkmıştır. Bununla birlikte bu tür mesleklerin ortaya çıkışının oldukça uzun bir zamana yayıldığına dikkat çekmekte yarar vardır. Tarımın ve hayvancılığın ilk kez Bereketli Hilal denilen alanda başladığı sanılıyor. Bereketli Hilal sözünü ilk kez A B D'li arkeolog ve tarihçi James Henry Breasted kullanmıştır. Türkiye'nin güneydoğusundan başlayan hilal, Irak'ın büyük bir bölümünü kapsayarak Mezopotamya'nın tamamını da içine alır. Hilal'in doğu sınırları ise İran'ın güneybatısını da içine alarak Suriye, Lübnan, Ürdün ve Filistin'de kapsar. Bereketli Hilal'de tarım, sekiz bitkinin çift sıralı buğday, tek sıralı buğday, arpa, mercimek, bezelye, nohut, acı burçak ve keten bitkisi evcilleştirilmesiyle başladı. Aynı bölgede koyun, keçi, inek, domuz ve at ehlileştirildi. Eric Lampart'ın tahminlerine göre milattan önce sekiz binde yaklaşık beş virgül üç milyon olan dünya nüfusu milattan önce dört binde seksen altı buçuk, seksen altı buçuk milyona yükselmiş bulunuyordu. Kabaca Neolitik dönemi kapsayan süredeki nüfus artışı toprağa yerleşmeyle birlikte beslenmenin de düzene girdiğini ve bunun nüfus artışına olumlu katkı sağladığını gösteriyor.
Neolitik devrim nasıl ortaya çıktı? İnsanın toprağa yerleşerek tarımsal üretime ve hayvan yetiştirici hayvan yetiştiriciliğine başlaması olarak özetlenebilecek olan Neolitik devrim ya da tarım devrimini açıklayan başlıca üç teori vardır. Gordon Childe'a göre bundan on veya on iki bin yıl önce gerçekleşen son küresel buzlanma döneminde Avrasya ve Kuzey Amerika'daki iklim kötüleşmesi sonucunda Kuzey Yarımküre'de avcı insanların temel beslenme kaynaklarını oluşturan memeli hayvanların pek çoğu yok oldu. Otçul hayvanları, otçul hayvanlar giderek evcilleşti. İnsanda da onları ot ve hububatla beslemeye ve korumaya başladığında Neolitik devrim Neolitik devrim gerçekleşmiş oldu. Robert Braidwood'a göre insanın doğal çevresindeki hayvan ve bitkileri daha iyi tanımasını sağlayan bir kültürel gelişme tarım devrimine yol açtı. Evcilleştirilmeye hazır çok sayıda vahşi hayvan ve yetiştirilmeye uygun çok sayıda bitkinin bulunduğu, tarım yapmaya son derece elverişli çekirdek alanın keşfi, insanları Neolitik devrimi gerçekleştirmeye iten en önemli nedendir. Lewis Binford'a göre ise Neolitik devrimi ateşleyen gelişme nüfus artışıdır. Göçlerin katkısıyla ortaya çıkan nüfus artışı doğal kaynaklar üzerinde bir baskı oluşturmuş ve hayatta kalabilmek için rakip gruplar arasında bir mücadele başlamıştı. Artan nüfus mevcut doğal kaynaklarla insan arasındaki dengeyi bozmuştu. İnsanların Neolitik devrimi gerçekleştirmesinin nedeni yaşam alanı ve koşulları yaratma ihtiyacından doğmuştur. İnsanın doğasına yabancılaşması. İnsan içinde yer aldığı primatlar grubunu oluşturan bütün öteki hayvanlar gibi asıl olarak tüketicidir. Yani tabiatın sunduklarını toplayıp beslenmesini sağlamak durumundadır. Nitekim binlerce, on binlerce yıl böyle yaşamıştır. Ağaçlardan meyveleri toplamış, ağaç kabuklarını kemirmiş, köklü bitkilerin köklerini çıkarıp yemiş, ağaç kabukları içindeki böcekleri yemiş, başlangıçta küçük hayvanları, sonraları da büyük hayvanları öldürerek yemiştir. Özetle aynı soydan geldiği maymunlar bugün ne yapıyorsa o da on binlerce yıl aynısını yapmıştır. Neolitik döneme gelindiğinde insan tüketici olmanın yanı sıra üreticiliğe başlamıştır. İşte insanı on binlerce yılda oluşan tüketici doğasına ters düşen budur. Bir başka ifadeyle çok daha önce öteki primatlardan ayrılmaya başlamış olan insanın gerçekten in-, gerçekten insan olması, doğasına yabancılaşmasının en önemli aşaması olan üreticiliğe geçmesiyle olmuştur.
Kentlerin doğuşu. Kent, bireysel düzeyde çözülemeyecek sorunların çözülmesini sağlamayı amaçlayan bireylerin ortak yerleşim alanıdır. Kentin tam bir tanımını yapmak kolay değildir. Günümüzde daha çok yaşayan kişi sayısı kriter olarak alınıyor. Bu da zamana göre değişen bir kriterdir. Gordon Childe'a göre ilk kentlerin nüfusu yedi ile yirmi bin arasında değişiyordu. Günümüz koşullarında ancak bir kasabayı ifade eden otuz bin kişilik nüfus, kentleşmenin giderek geliştiği eski Yunan'da bile hala büyük bir kent demekti. Büyüklüğü kriter alacak olursak, bu kez de antik çağ kentleri günümüz kentlerinin küçük bir semti gibi görünür gözümüze. Başlangıçta köylerin ve kentlerin ortaya çıkışının temelinde birbirine benzer aile ocaklarının bir araya gelmesinin yarattığı birlikte korunma ve birlikte üretme eğiliminin olduğunu, bir kent örgütlenmesinin o aşamada söz konusu olmadığını vurgulamakta yarar var. Milattan önce yedi binlerde bugünkü Filistin'de yer alan Ceriho'da ilk yerleşim ortaya çıkmıştı. Yapılan kazılar ve araştırmalar kentin güneşte kurutulmuş tuğlalarla inşa edilmiş, yarı yarıya yere gömülü evlerden ve sama ve savunma amaçlı olup olmadığı bilinmeyen bir çepeçevre taş duvardan oluştuğunu ortaya koyuyor. Yine aşağı yukarı aynı dönemde Konya yakınlarındaki Çatalhöyük'te benzer bir kent yerleşiminin kalıntıları söz konusu. Aşağı yukarı on iki hektar genişliğinde bir alana yayılı olarak kurulmuş olan Çatalhöyük kentinde Jeriho gibi güneşte kurutulmuş tuğlalarla inşa edilmiş ve birbirine yaslanmış evlerden oluşuyor. Kazılarda bulunan fosiller Çatalhöyük sakinlerinin arpa ve keten yetiştirdiğini, koyun ve keçi beslediğini ve avcılık yaptığını ortaya koyuyor. Çatalhöyük'te kenti koruyan bir çevre duvarı olmamasına karşılık birbirine bitişik yapılarını oluşturduğu bir güvenlik duvarından söz, et, söz etmek mümkün görünüyor. Kent yapısını daha önceki dönemlerde ortaya çıkmış bulunan köy yerleşimlerinden en belirgin göstergelerden birisi evleri çevreleyen bu korunma duvarı, diğeri ise ev ve dolayısıyla yerleşik insan sayısının fazla olmasıdır. Resim: Çatalhöyük yerleşiminin James Miller tarafından yapılmış rekonstrüksiyonu. Bu iki kentin ardından kimilerine göre önünden ilk kentler ortaya çıkmaya başladı. İlk kent yerleşimleri daha çok Anadolu'da oldu. Bunlar arasında Hacılar, Çayönü ve Norşuntepe sayılabilir. Hacılar'ın kuruluş tarihini milattan önce yedi binlere kadar götürenler var. Burada yapılan kazılarda buğday, arpa ve mercimek fosilleri ile keçi, koyun, köpek ve inek fosilleri bulunmuş olması Hacılar kentinde tarımın ve hayvancılığın oldukça ileri gitmiş olduğunu gösteriyor.
Göbekli Tepe'nin bulunuşuyla birlikte kent yaşamının başlangıcının milattan önce on binlere kadar geri gittiği anlaşılmış oldu. Hayvanların evcilleştirilmesi, sulama, tekerleğin icadı, giyecek amacıyla kumaş üretimi, topraktan kapkacak yapımı ve kentlerin kurulması hep bu döneme rastlıyor.